Son derece umut verici bir yolculuk olarak devam ediyor. Paydaşlarımızla yaptığımız toplantıların her biri üçer toplantı oldu. Onları tamamladıktan sonra akademisyenler ve uzmanlarla sürdürdüğümüz toplantı dizisi vardı. İlki birbirimizden razıyız demokrasi buluşmasıydı. İkincisi doğamızla buluşuyoruz. Üçüncüsü geçmişimizi anlıyoruz ve nihayet bugün sonuncusu geleceğimizi görüyoruz toplantısı olacak. Bildiğiniz gibi aşağıdan paydaşlardan gelen ilkeler ve kararlar sizlere ulaştırıldı. Onlara sizlerin kendi bilimsel disiplinleriniz çerçevesinde değerlendirmelerinizi yapmanızı istedik. Bugün onlar üzerinde müzakere edeceğiz. Ve nihayet 15-21 Şubat arasına sizlerin de yapacağı revizyonlar, rötuşlar çerçevesinde taşıyacağız bütün bu ilke ve kararları. Bizim açımızdan yola çıkışta 3 temel motivasyon noktası vardı. Belki çok kısaca onları da söyleyeyim, ondan sonra toplantıyı başlarız. Birincisi, 100 yıl önce daha İstanbul işgal altındayken, henüz Lozan müzakereleri tamamlanmamışken, hatta kesintiye uğramışken ve heyetler geri dönmüşken, İzmir yangını üzerinden 5,5 ay geçmişken, daha Cumhuriyet kurulmamışken, velhasıl ortalık toz dumanken ve büyük belirsizlikler varken, insanlar özgüvenlerini ve umutlarını yitirmişken, yeni kurulacak devletin iktisat politikalarını belirlemek üzere bir yolculuk başlatılıyor. Burada Ankara'da meclis var ve fakat Mustafa Kemal ne kendi uzmanlarına ne meclise bu işi yapma yetkisini, sorumluluğunu bırakmıyor. O karda kışta Türkiye'nin her yerinden delegeleri davet ediyor ve onlarla bu iktisat politikalarının belirlenmesi sürecini başlatıyor. Özetle bir ortak akıl arayışı ve tamamen sivil bir inisiyatif ortaya konmuş oluyor. Birincisi buydu. Yani bizim İktisat Kongresi düzenleme motivasyonumuzun arkasındaki birinci nokta buydu. İkincisi, Bekir Bey'in Konda şirketiyle yaptığı bir anket çalışması var. 18-30 yaş arası gençlere şöyle bir soru soruluyor. Geleceğiniz için ne hayal ediyorsunuz? %86'sının cevabı bir fikrim yok.
Bu bizi çok şaşırttı ve çok üzdü doğrusu. Çünkü hani umudunu, hayalini kaybetmiş bir ülkede nasıl bir gelecek tasavvur edebilirsiniz? Ve şunu düşündürttü, bir savaş sonrası ikliminde bir ülkede yaşanabilecek kaos, belirsizlik her ne idiyse bugün içinde yaşadığımız koşullar çok da bundan farklı değil. İkinci motivasyon noktamız da bu olmuştu. Yani adeta bir savaş sonrası ikliminin yarattığı özgüven, umut kaybının yine bugünden bakarak geleceğe dair bir tasavvur, bir hayal, bir beklenti ortaya konmasını sağlayabilir miyiz kaygısıydı. Ve son olarak evet, insanlığın yüz yüze kaldığı işte küresel krizler, iklim krizi, gıda krizi, enerji krizi, tüm bunlar bizim de izlediğimiz gelişmeler ama bu kadim coğrafyadan, bu medeniyetlere ev sahipliği yapmış coğrafyadan bütün bu krizlerle ilgili bir ses çıkmaz mı? Sadece duyup dinleyip copy-paste mi yapılır? Bizim söyleyecek bir şeyimiz yok mu? Bizim o dünyaya vereceğimiz ilham olamaz mı? Dedik. Özetle bu üç motivasyon noktası bizi bu yolculuğa çıkarttı. Ve son olarak şunu da söyleyeyim. Kazım Karabekir Paşa'nın açılış konuşmasında söylediği bir cümle var. Diyor ki, biz mazimizden değil, istikbalimizden mesulüz. Dolayısıyla biz de sadece yapacağımız köprüleri, yolları, işte kanalları değil, iyi tasarlanmış bir geleceği miras bırakabiliriz aynı zamanda diye düşündük. Kısacası bütün bu hikaye nedeniyle de Ağustos'un başından beri bir yolculuğu sürdürüyoruz. Son noktalarına geliyoruz. Bugün de sizlerle yapacağımız son toplantıdan itibaren artık 15-21 Şubat arasındaki hazırlıklarımıza başlamış olacağız. Görüşlerinizi dinlemeye başlarız. İtibaren tekrar 16.30'a kadar galiba, değil mi? 16.30'a kadar çalışmaları kısaca paylaşacağımız 3-5 dakika olur ve toplantıyı da o şekilde.
Başkanlığı yürütüyorum. Aynı zamanda İzmir Milli Kütüphane Vakfı Başkanlığı, İzmir
Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteriyim. Başarılı bir toplantı diliyorum.
In Chief görevini de sürdürmekteyim. Teşekkür ederim. Muhittin Bilget, Ege zamanda Norm Holding, Norm Civata'nın yönetim kurulu.
Sekreteri olarak görev yapıyorum.
Örgütü adına temsilen toplantıya katılıyorum. Davetiniz için de teşekkür ediyorum kurumum adına.
Teşekkür ediyoruz. Yaz.
Teşekkürler. Öncelikle Sayın Kurucu Genel Başkan Yardımcısı olarak da Türkiye'deki gençlere önü nasıl açabiliriz ile ilgili çalışmalar yapıyorum. Aynı zamanda da İstanbul Belediyesi'nde de meclis üyesiyim. Teşekkür
Üniversitesi'nde öğretim üyesiyim.
Evet. Herkese merhaba. Alpan Manas. İzmirliyim. Gelecek bilimcisiyim. Seri yatırımcıyım. Derin teknolojiler uzmanıyım. Future
Ama İstanbul doğma büyümeyim. Sayın Başkanım bilirler mutlaka Salepçioğlu Camii, Salepçioğlu İşhanı.
Buyurun efendim.
Merhabalar, ben Sema Gür. Tarih öğretmeniyim Özel İzmir Amerikan Koleji'nde. Aynı zamanda sivil bir kadın hareketi olan Süslü Kadınlar Bisiklet Turu'nun kurucusu.
Yardımcısı olarak çalışıyorum. Öncelikle davetiniz için teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese.
Uyum göstermek istediğimiz yeni çağa uygun olmadığı, bunun mutlaka zenginleştirmesi, sınıf, useless class işini mutlaka gündeme.